Merhaba. Size son yazdığım bir şiiri okumak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Bu dönemde böyle insanın içinde o kadar karamsarlık var ki ama bu enerjinizi değiştiren arada güzellikler de oluyor. Böyle bir anımda yazdığım şiiri okumak istiyorum. Hayat hep güzel olsun inşallah hepimiz için, şu karanlık günlerde geçip gitsin diye diliyorum. Evet. Hayat seninle güzel. Geçsin seneler, geçsin mevsimler. Dudağından çıkan her kelime, gözlerindeki ışık beni besler. Yaşam senin yüzünde, yaşam senin gülümsemende. Geçsin seneler, geçsin mevsimler. Her ömrün bir baharı var, bir kışı var. Baharı yaşatan sensin. Kışımı bahar yapan sensin. Sabrı bilen kula hayat boş gelir. Senin gözlerinde hayat, kalbimde senin melek yüzün. Bitmeyen, solmayan çiçeğim. Geçsin seneler, geçsin mevsimler. Hayat seninle güzel. Tüm güzelliklerin sizinle olması dileğiyle teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Çok sevgiler.